Hocam merhaba.
Merhaba Zaur.
Fox Eye ile bağlı birkaç soru var. Onları soracağım.
Ha, sor.
1. Fox Eye hansı texnika ilə əməliyyat olunur?
Daha çok biz onu endoskopik teknik kullanıyoruz. Endoskopla yapıyoruz.
Tamam. 2. Fox Eye əməliyyatından bir müddət sonra göz yenidən əvvəlki kimi olurmu?
Evvelki kimi olmaz. Sadece biz ilk ameliyatta biraz fazla çekiyoruz. Çünkü ortalama bir ay sonra biraz oturduktan sonra istediğimiz gibi olsun.
3. Fox Eye əməliyyatını başqa əməliyyatlarla bir yerdə etmək olarmı?
Şu anda yapacağımız gibi Fox Eye biz tek başına pek yapmıyoruz. Fox Eye mutlaka temporal lift veya brow lift ile birlikte yapıyoruz. Ve şu anda da yapacağımız gibi temporal lift, Fox Eye ve mid face, yani orta yüz germe aynı tek kesiyle yapıyoruz endoskopla.
Tamam. 4. Fox Eye əməliyyatını neçə yaşdan sonra etdirə bilərəm?
Ya ihtiyaç varsa ortalama 22-24 yaşlarından sonra yapıyoruz.
5. Fox Eye əməliyyatından neçə müddət sonra tam sağalma mümkündür?
Ya iyileşme süresi ortalama bir hafta 10 gün.